Ticareti beceremiyor. Diyor ki benim işim futbol, tekrar futbola döneyim. Teknik direktör oluyor ve şu anda bütün dünyanın tanıdığı bir adam haline geldi.
Kariyer inanılmaz ya. Yani oralardan e, bir, bir tek Lille deneyimi var. Onun dışında hep milli takım, hep Afrika ülkeleri. Çok böyle belgeseli yapılacak bir iş yani. Hani bir yerlerin kahramanı, böyle çok göz önünde olmayan bir yerlerin büyük kahramanı noktasında.
Çok mütevazı açıklamalar da çok güzel. Diyor ki yirmi dakika gol e, galibiyet sevincimizi yaptık, kutladık galibiyeti.
Sevindik.
yirmi dakika sürdü. Şimdi sıradaki maça bakıyoruz.
Baba biraz şovunu da yapmış ama burada tabii.
Sıradaki maç Polonya mı Meksika mı?
Fikstüre bir bakayım
Vallahi Polonya ise Polonya'yı yenebilirler.
Polonya değil miydi? Polonya.
Bugün hiç beğenmedim Polonya'yı. İzlediğimiz bölümde. Zayıftılar yani. Lewandowski penaltı kaçırdı falan ama hani böyle Polonya'nın oynayıp e, şey bir maç değildi. Meksika'nın üstünlüğünde bir maçtı. Polonya zayıf gözüküyordu. Sıradaki maç Polonya ise vallahi o en büyük sürpriz dediğimiz tamamlanabilir yani. Bence gruptan çıkması da
ki
Yani bugün otuz iki takım var Dünya Kupası'nda. En zayıf üç takımı seçecek olsak birinciye Katar'ı koyarız, Suudi Arabistan'ı koyarız, işte Costa Rica'yı falan koyarız belki.
evet. Katar, Suudi Arabistan.
ama
Onlar arasındayken bugün en büyük sürprizi yaptılar.
belli de olmaz.
Gerçekten büyük iş.
Şimdi o zaman geçelim yavaş yavaş kulüplerimize. Ee, dönelim ama şöyle dönelim.
Köyümüze dönelim.
Yine Dünya Kupası üzerinden. Fenerbahçe ile başlamak istiyorum ve Valencia ile başlamak istiyorum. Öyle bir açılış oldu ki Dünya Kupası'nda.
Evet.
Valencia iki gol birden attı ama nazar değdi, gitti, sakatlandı.
Boşuna bir şey oynayacakmış galiba. Öyle konuş.
Oynayacak mı?
Öyle konuşuluyor.
Öğrendin mi?
Ya o manyak diyeceğim, yanlış anlayacak. Arkadaş biraz manyak. Oynar o. Sakatlık falan geliyor.
Bakar, pardon, altta golü gördüm de özür dilerim.
Uçak. Ha, uçak.
Altta golü gördüm de Arjantin'in yediği gol, ikinci golü.
Uçaktan. <laughs> Ne oldu sen?
Yani kaleci, kaleci hatası, net bir şekilde kaleci
Bu taktı hala Martinez'e taktı.
Ya
hatası.
İkinci gole kaleci hatası diyor bu arada yani.
ben de ne oluyor dedim. Emre beni düşünsene, yanımda bir anda bağırdı gene.
İkinci gol net bir şekilde Martinez'in hatası.
Ee, Valencia yok estağfurullah.
Lütfen izleyince görürsün. Çok özür dilerim Ahmet kardeşim.
Ee, Valencia boşuna Jesus'a sarılmamış giderken. O hmm. benim dikkatimi çekmişti. Çünkü iyi gidiyor turnuvaya. Hani kendine güvenerek gidiyor. Gol on iki on üç gol atarak gidiyor. Adam sonuçta gösteriş olarak da bunu yorumlayabilirsiniz. Hani şov yaptı diye de yorumlayabilirsiniz ama Jesus basın toplantısındayken içeri girdi. Bitmesini bekledi. Gitti kameraların önünde sarıldı. Evet, şov diyebilirsiniz. Öyle bir hani gözüken tarafı da var. Ama şimdi görüyorum şu özgüven, o rahatlık, şu gol sevincinde mesela sakin hareketi yapıyor.
Evet ya.
Yani golde de yaptı, <laughs> üstüne tekrar yaptı.
İptal olan golde de yaptı bu arada.
Hani he, Valencia hayırdır, hani biraz <laughs> daha hani Dünya Kupası biraz heyecanlı olman gerekmiyor mu?
Fazla soğukkanlı yani.
Çok özgüvenli. O Jesus'a teşekkür boşuna değilmiş. Çünkü
Bu arada çok özür dilerim. Yani Valencia'nın son birkaç Fenerbahçe'deki maçı artık çok maç oynadığı için fiziksel olarak düşmüş gibi görüyorduk.
evet evet.
Yeniden başladı orada Dünya Kupası'nda.
Kesinlikle yani Jesus'un onu buraya gönderme şeklinden çok memnun.
Zaten e, yine milli takımdan geç gelmişti. Normalde izni vardı. Ya Valencia gerçekten çok büyük karakter. Her takımda böyle oyuncular olmuştur. Dünya Kupası'ndan geldi. Yeni hoca var. Erken döndü, erken başladı çalışmaları. İznini hiç kimseye şey yapmadan erken kesti mesela. Böyle bir oyuncu. Ya e, Fenerbahçe Sivasspor maçında yani içeriden bilgi bu şekilde. Ya soyunma odasında herkes yani şu söyleniyor. Fenerbahçe'de Valencia, Sosa'yı da koy yanına. Büyük karakterli futbolcu başka bir şey. Şimdi Sosa'nın Fenerbahçe performansını ellersin ama bu final anlarında bu tarz winner oyuncular, bu tarz büyük karakterler çok büyük fark yaratıyor. Orada şunu diyorlar, Sivas maçında Valencia'dan iki tane daha olsaydı takımda, o genç yerli oyuncular yerine bir iki tane daha bu karakterde oyuncu olsaydı biz o gün ne yapar eder kazanırdık diyorlar. Valencia çok büyük karakter. Onun adına çok mutluyum. Tarihe geçti bu arada. Güney Amerika'da beş gol beş gollük seri yapan, üst üste beş gol atan ilk oyuncu mu ne oldu? Öyle öyle şeyler de kırıyor. Yani rekor kırmaya devam ediyor. Çok büyük karakter. Çok da mutlu oldum. Valla Türkiye gol atmış gibi o kadar olmasa da ona yakın sevindik yani. Bir de sempatik adam.
Evet, yani Türkiye'de çok
Beşiktaşlar Valencia'dan hani olumsuz bir şey var mı?
Yok yok.
Galatasaray'ın Galatasaraylıların da yok.
Gayet sempatik, sevilen bir futbolcu.
Hani herkesin de sevdiği bir adam.
Valencia çarşıda yürüsün. Yani biri laf yapmaz yani.
herkes fotoğraf çektirir yani.
Aynen öyle bir adam yani.
Tabii çek, yani fotoğraf çektirmese de gidip kötü bir söz söylenmez Valencia'ya.
Ya hırslı olmasına rağmen böyle olması da o anlattığım karakterinin büyüklüğünün bir sonucu
Asla.
Bu arada seni de şöyle tebrik edeceğim.
yani.
Yani şu an bizi izleyenler çok fazla anlam veremeyebilir bunu ama sene başında, yani şu an Valencia hem Ekvador'da çok iyi hem Fenerbahçe'de çok iyi. Sene başında Valencia Fenerbahçe kadrosunda çok önemli oyunculardan bir tanesi olarak anılmıyordu.
Gönderilsin.
Hatta işte Jesus gönderilsin dedi falan gibi haberler çıkıyordu.
Evet.
O zaman Selim dedi ki şu an Fenerbahçe'de Valencia diye bir oyuncu var. Çok önemli bir kariyeri var. Yani Fenerbahçe için çok önemli bir değer olduğunu söyleyen o dönem için tek isimdi. O yüzden seni tebrik ederim yani.
Geç, geç eyvallah, çok teşekkür ederim. Geçen yıl da aynı. Ya Valencia işte bu Fenerbahçe'nin bu huyu çok. Eldekinin kıymetini bilmiyor. Valencia'dan iyi forveti Türkiye'ye getirme şansınız çok az. Yani işte Icardi gibi büyük bir fırsat falan olacak. Hani ya Icardi'nin olayı ama çok büyük fırsat.
Çok iyi hatırlattın biliyor musun?
Yanlış mıyım? Hani
Çok iyi hatırlattın. Arjantin konusunda onu söylemedik.
Hmm.
Bugün maçın ilk yarısında o düşülen offside'lar, işte Lautaro Martinez'in acemice düştüğü offside'larda Mauro Icardi kadroda olsaydı o Lionel Messi'ye dünyanın borcu olan Dünya Kupası'nı ödeme konusunda biraz daha rahatlık olabilirdi.
ha, niye kadroda yok?
İlk yarıdan üç olurdu maç bu arada. Yani Messi bu arada hizipçilik hiç iyi bir şey değil abi.
Ben Emre kulübeyi gördükten sonra Messi mi aldırmıyor?
Hizipçilik, Lionel Messi'ysen bile, evet
Aldırmıyor mu?
Tabii tabii.
abi. Hizipçilik, Lionel Messi'ysen bile günün sonunda ayağına dolanıyor.
Tabii canım.
Mauro Icardi yıllardır Arjantin milli takım kadrosunu aldırmıyor. iki bin on dört yılında Icardi o zaman çok gençti. Daha Inter'e gelmiş miydi gelmemiş miydi tam hatırlamıyorum.
Bu Maxi Gomez olayları yüzünden mi?
Sampdoria yılları da olabilir ama
Tabii o yüzden.
Lopez.
o, o yüzden Maxi Lopez'le arasının
Maxi Lopez arkadaşı.
ama
Bak sana bir şey söyleyeyim.
Ama Emre biraz konu tartışmalı be.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Messi Dünya Kupası'nı Icardi yüzünden alamasın. Icardi'yi çok beğenen biri olarak söylüyorum.
Allah kimsenin başına vermesin.
Hayır şu bak kulübe ben az önce ne söyledim?
Maxi Lopez, Lionel Messi'nin arkadaşı veya tanıdığı veya sempati duyduğu biri arkadaşı.
Arkadaş evet.
Allah hiç kimsenin başına vermesin. Messi'nin yapmış olduğu hareket o dönemin şartına göre baktığın zaman tepki çekebilir şu an. Çok özür dilerim. Galatasaraylı arkadaşlarım, benim kardeşlerim var. Herkes kendini, Messi'ni...
Zaten tepki çeksin diye söylüyorsun şu anda yani.
<laughs> Hayır, alakası yok. Alakası yok şu an. Messi'nin yapmış olduğu şey arkadaşını korumaktır. Allah hiç kimsenin başına vermesin. O yüzden bence bu konuyu kapatalım. Messi'nin futbolla futboldan dolayı zaten Icardi'yi hiç kimse yargılayamaz.
Ama şu o zamanki tavrı okey.
Ama milli takım içerisinde de milli takım içerisinde de Maxi Lopez önemli yer tutan bir oyuncuydu ve
Ama bu hiç profesyonelce bir davranış değil.
Değil abi. Yani
Yani
Icardi'nin o dönem yapmış olduğu profesyonelce bir davranış mıydı?
Hayır o dönem alınmamasına okeyim.
bahsettiğimiz şey, bahsettiğim şey saha içiyle alakalı bir şey değil
hayır, onun üzerinden ama onun
Değil,
ki bu arada.
üzerinden yıllar geçmiş.
saha içinde değil zaten, evet. Messi arkadaşına yanlış yapıldığı için, abisine, arkadaşına yanlış yapıldığı
Tamam.
Abisi değil, aynı yaştalar.
için
seksen altılı Maxi Lopez'de.
bir yaş var. Yok, bir yaş
Peki.
Bir yaş var.
var. Bir yaş var.
Messi seksen yedili.
Şimdi bir toparla, reklama gideceğim.
Arkadaşına yanlış yapıldığı için buna bir tepki göstermiş.
Hı hı.
Allah hiç kimsenin başına vermesin. Bence bu tepkiyi böyle yorumlamakta fayda var.
Peki sen öyle düşünüyorsun o konuda. Şimdi kulüplerle devam edeceğiz. Fenerbahçe'de stoper arayışı. Arda Güler'e U E F A'nın yaptığı sürpriz video. Çok güzel, izleyeceğiz. Var programımızda.
Arda'yı rahat bırakın.
Ferdi Crespo transfer teklifleri var. Bunları konuşacağız. Galatasaray'da Dembele'yi soracağım. Okan Buruk'un sözleşmesi uzayacakmış. Emre Kaplan'ı soracağım. Beşiktaş, Trabzonspor sıcak gelişmeler var. Kısa bir ara.